Bugün Skibidi Fight'larına devam ediyoruz. Evet, alanı değiştik. Yani biliyorsun. Şimdi Yusuf Emir bak. Geçen sefer bunu yaptık, bu sefer de bunu yapacağız.
Tamam.
Şimdi canlar 18 farklı bu sefer. 9-9 değil. 18 farklı yaratık arasından ve her sefer ikişer tane gelecek. Yusuf Emir küçükse 30, büyükse o yani ortaysa 10, büyükse çok büyükse 3, küçük yani boss'sa 1 biliyorsun zaten.
Tamam.
Hadi sen aç. Önce sen bas. Bak sen taş kağıt makas yok.
Ay, ağlıyor işte bak. Korkuyor.
Uçarım.
Babacığım.
Ne geldi?
Ana Titan Sinema Man mi?
O zaman sen o taraftasın.
Bu mu?
O taraf mı?
Hayır, sen bu taraftasın. Sen o taraftasın.
Vay zik. Hemen şunları atalım. Hazır mısın?
Yalnız Titan Sinema Man'i koymamışım buraya. Hayırdır?
Birader 3 tane boss var zaten kişi başı. Ne yapacaksın? Dördüncüyü ne yapacaksın?
O beni alakadar etmiyor. Koymamışsın. Burada bir hile seziyorum.
İşine bak. İşine bak.
Video artık siz karar verirsiniz. Hile var bence. Koymamış adam.
Basıyoruz Hüseyin Emir. Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1 basalım. Şimdi küçükse 30. Bakayım. Ha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aa, o herkesi indirir ki tek başına.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aa, ayıp ama.
Vallahi sen geç kullandın. Oğlum bunlar ölmüyor.
Ne oluyor?
Ölmüyor.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oğlum sen...
<laughs> Easy.
Aa! Bunlar...
Helikopterler ne yaptı ya öyle? Sizin patates mi etti ya helikopterler?
Oğlum ben bu kadar
Boom! Ben helikopteri istiyorum bu arada.
Helikopteri mi seçtin?
Evet.
Canlar bu arada 2 LT yazacağım. Bütün hepsini öldürmem lazım. Ya bir tane bile seçemedim.
Böyle böyle hesaplarım.
Geç şunu. Hazır mısın?
Hazırım.
Basalım. Ha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu orta mı küçük mü sence? Yusuf Emir.
Bu ne? Aha.
10 tane. Bundan 1, 2, 3.
3 oğlum ondan. Haydi oğlum kameraman bir işe yara be.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ay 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 ay.
Oğlum.
Ay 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 kameraman misin be ha sen?
Oğlum. Aşağıdaki testereler. Bir şey diyeceğim. Bu testereler orta mı küçük mü?
Küçük.
O zaman ben bundan bir 20 tane daha çakarım, bekle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 10, 10, 19, 20.
Dibine koyayım mı? Ayıp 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 yaptın. Çok ayıp, çok ayıp ettin şu an.
Oğlum 10 tane koymuştum.
Tam ortasına koydun ama.
10 tane koymuştum.
Ama tam şeye koydun. Oradan vuramıyor ki.
Ben koymadım ortasına.
Oğlum bak hile yapıyor. Vuramıyor ki benim şeyim.
Ben ortaya koymadım. O kendi oraya gitti.
Ortasına koydun. Hayır ortasına koydun ha indi.
Hayır o.
<laughs>
Oğlum ortasına yöneliyorlar enayi.
Tamam, tamam ağlama ağlama. Hadi ben upgraded sen kameramanı seçtim.
Ya oğlum ben gene kaybettim. Bu öldü mü? Aa, bunun ikinci formu varmış bir de.
Oğlum istesem de öldüremem ben onu. İkinci form ne?
Oh, çok zevkli şu an.
Hadi seçiyoruz, hazır mısın?
Hazırım.
Basalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu orta boy çünkü. 1, 2, 3 tane, hadi bakayım.
30. 2. Bu ne? Bu orta mı küçük mü sence şu an bunlar? Elimdekiler.
Bakayım, koy bir tane. Bunlar küçük ya. Onlar küçük yani. Basbayağı küçük yani.
Koydum.
Hadi. Hadi.
Haydi. Haydi çocuklar haydi bak uzak atıyorsunuz hadi hadi.
Alırım. Alırım bence bunu.
Oğlum indi ya. Tek yiyor. Böyle bir rezillik mi var ya?
Bence aldım ben bunu. Aldım mı? Cesetler yerde hepsi.
Rezillik.
Bir şeye vuruyor onlar ama.
Rezillik. Rezillik. Bence iç savaş başladı orada.
He, bir tane roket kalmış. Oo, şimdi hangisini seçeceğim? 30 tane mi?
Bence hasarları da anlamadın bence. O yüzden iyi oldu bu benim için.
Çok anlamadım biliyor musun?
İşte bak bu zevkli olacak şimdi işte.
Bu hangisiydi? Bu muydu bakayım? He, bundan 10 tane koyabiliyorum. Mafyadan mafya alacağım ya. Mafya aldım, hadi bakayım.
Enayi.
Bakacağız, deneyeceğiz. Hazır mısın?
Hazırım.
Basalım. Ne geldi? Parazit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 10, 10, 10, 19, 20, 20, 20, 21, 22, 30. Aa, çok iyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Haydi haydi. Oğlum bu ne? Kaç tane?
Oğlum bir şey diyeyim mi sen?
10 tane mi koydun bundan?
Evet bunlar orta. Oğlum bunlar orta boy.
Hay yemişim böyle iş. Öldüler ki.
Şimdi bir dakika Hüseyin. Seninkileri asıl öldüren aslında bunlar değil.
Ne?
Bu.
Ne bu?
Parazit.
Ha, gram alakası yok bu arada.
Koy bir tane.
Bu ama ben sildim onları. Bu var. Buna girsin.
Ona nasıl gelsin oğlum, o alakasız ya.
Ha.
Şimdi canlar birini seçmem lazım.
Ha, kaldın öyle.
Şimdi parazit küçük birine tek atıyor.
Bu arada parazitler öldürmedi ki. Roket tek attı onlar ama neyse.
Eyvallah tam taktik için teşekkür ederim. Devam edelim hadi bakalım.
Kandırdım. <laughs>
Basalım. He, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oha. 1, 2, 3. Woo! Hüseyin ben bu Skibidi'yi hatırlamıyorum. Sen bunu hatırlıyor musun?
Nasıl? Oğlum bu ne? Alev püskürtüyor bu.
Evet.
La kaç tane koydu bundan? 3 tane var.
3 tane.
Ha tamam indi. Heh.
Oğlum buna da mı öldüm? Ciddi misin?
Bu kadar.
Ya oğlum ben bunlara kaybediyorum ya.
İkinci boss. İkinci boss.
Sen iki... Bir dakika, bana boss gelmedi.
Eziksin. Belki ondan.
Hadi bakalım gel.
İki tane, sana lütfen 2 tane boss gelsin de kullanama.
Hop. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sende niye skibidi var?
Koy sen ben mi koydum? Ne alakası var?
1, 2, 3.
Kameraman bu arada bunlar.
La bir boss daha mı geldi? Bir oğlum.
Oğlum bileydim kullanmazdım ya. Oğlum spam glitch gitti ki. Çok kötü oldu bu. Titan TV Man'i koydum ama.
Şimdi TV Man mi glitch mi?
TV Man'i koydum.
Oğlum bende 2 tane win var. Kaç tane kazandın sen?
4. 3'ü boss.
Oğlum ya. Hadi.
Ama şimdi çok ağır kaybedeceğim.
Basalım. Hop. Spam Spire. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yani full küçükler var, orta boylar var yani.
Haydi haydi işte bak kazanacağız kazanacağız hadi. Vallahi kazanacağız.
Oğlum bari birini kazanayım, izin verin.
Bu kadar. Ben TV Woman'ları alıyorum çünkü onlar şey yapıyor böyle manyaklaştırıyor TV Woman.
İzin verin. Oğlum ben hiçbir şey kazanamıyorum şu an.
Sen bir şey kazandın ama neyse.
Evet başını. Hadi. Hazır mısın? Kaç tane kaldı? 2 tane kalmış.
Bastım bile. Nasıl? Ana bundan sonra 2 tane kalmış harbiden.
Hadi. 3, 2, 1 basalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1. Evet. <laughs>
Ya bu ne ya?
Fight bitti. <laughs> Fight bitti, gel.
Rezillik.
Upgrade G Toilet. Hadi bakayım. Geç geç. Son fight'ımız. Hadi 3, 2, 1 basalım. Şimdi 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oğlum bu ne? Oğlum bu nasıl fight?
Haydi haydi bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz olacak şimdi bu. Hadi.
Oğlum yenersem çok epik olur.
Hadi yendim bile.
Hadi zehirler, yenersiniz bak, zehirliyorsunuz, çok güzel zehirliyorsunuz. Hayır ölmedi o. Hayır ya.
Ne oldu ha?
Çok yaklaşmıştım ya. Çok yaklaşmıştım.
Kaldın öyle. Kaldın öyle. Ben yine TV Woman, 2 TV Woman yani toplamda 60 tane TV Woman olacak.
Oğlum. Şimdi ben koymaya başlıyorum o zaman. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Koyacağım mı artık? Ha. Hadi bakalım. Koydum. Epic fight başlasın. Hadi. Hadi. G-Toilet güveniyorum sana. G-Toilet. G-Toilet. G-Toilet nerede? G-Toilet'in canı yok.
Yok ki. <laughs> Yok ki. Bunlardan 3 değil bu arada. Bunlardan 10 tane koymam lazım normalde.
Hadi.
Tamam.
Hadi. Hadi. Çok iyi gidiyorsun.
Oğlum TV Woman'lar onları mal ediyor ki. Mal ediyor ki. Haydi. Haydi çocuklar.
Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum şu an.
Allah için bak G-Toilet falan hiçbir şey yemez yani şu an hadi.
Hayır ben şu an skip hani upgraded G-Toilet'in canını göremiyorum. Hadi be. Benim diğerleri öldü mü?
Aha ne oluyor? Hepsi öldü vallahi geliyoruz.
Hayır hayır kazanırım.
Geliyoruz da ne geliyoruz be kardeşim.
Ben bir şey diyeyim, kazanırım. Kazanırım. Kazanırım.
Sen bir şey kazanırsın da neyse.
Oğlum 3'ü her yerden kuşattılar.
Hadi hadi öl artık be.
Hadi. Hadi be. Arkada TV man, önde kameraman, yanda speakerman. Roket atıyorlar bir acımadan.
Hadi. Haydi. Haydi.
Canı sende de yok değil mi?
Haydi. Canı bende de yok evet.
Hadi. Hadi be.
Hadi oğlum hadi TV Woman gidiyor. Hadi TV Man gidiyor. Öldü TV Man.
Hayır.
Ölecek mi arkadaş? Arkadaş ölmeyi düşünüyorsa.
Şu an çok iyi gidiyorum. Şu an çok iyi gidiyor. İyi dayanıyor. Bak bayağı gittin. Bayağı gitti. Tek başına çok güzel ilerledin.
Hadi. Hadi bak sadece...
Oğlum saçma sapan bir çar bu ne? Aha!
Hayır ya.
Bu kadar, bu kadar. Ne oldu?
Şakasın.
Bu kadar.
Şakasın ya.
Bu kadar.
Ama şimdi şöyle bir hemen bir buff geldi bak buna şimdi bak. İkinci formu geldi bak.
Oğlum bende burada bir tane niye şey var?
Bak ikinci formu geldi bak.
Ya ikinci formu falan gelmedi. Saçmalama ya.
<laughs> İkinci formu ağlayacaksın, oynamayalım.
Aynen ikinci form. Aynen ikinci form. Tüh ya bu Titan Speakerman'ın 10.
Ağlayacaksan oynamayalım.
formu geliyor. Hazır mısın?
Gelsin bakalım.
Geliyor 10. formu.
10. formuş. Anca birinci formun anca gör. Hadi bak. Kaç tane çağırdın sen bundan? Bu ne oğlum?
O 10. form işte. Bundan da 5 tane form geldi.
<laughs> Bir şey yapmazsam olmaz bu arada. Şöyle bir hareket yapmazsam.
Ya abi böyle. Basket bu ne ya? Oyun çekiyor.
<laughs> Oğlum bir şey değil mi? Şu an bak uzaktan bir izle lazerleri. Acı.
Ya gözüm kamaşıyor. Ben gidiyorum. Bu ne ya?
Oğlum çok güzel. Kim kazanır bu fight'ın sonunda sence?
Bence 500 tane G-Man koydum. Benim kazanacak halim yok ya.
Ama bir şey diyeyim bak. Yusuf Emir yukarıdan bir baktığın zaten oyundan mı çıktı direkt? Yok çıkmadı.
Hayır. Disko'ya döndü burası.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor. Bak uzaklaştım bayağı. Ha, biraz bir şey gözüküyor da. Aşağı inince bayağı bir şey karışıyor. Ve canları da gitmiyor bu arada. O dikkati çekti mi?
Biraz daha şey çağırdım ama arkadaş çağırdım ama ben oraya.
Ne çağırdın artık? Çağıracak bir şey kalmadı ki. Oha! Oha! <laughs>
Oğlum fena oldu burası ya.
Oğlum ne yaptın? Boss barları yok. Boss barları yok kimsenin bende.
Bende G tuvaletlerim var sadece.
Oğlum oyunum çöküyor. Oyunum çöküyor.
Aa!
Yeter.